Ezber Bozan T V'den herkese merhabalar. Bugün on üç sayısının sırrını, gizlenen on üçü gizli zodyağı konuşacağız. Araştırmacı, yazar, eğitmen Emine Gücek bizlerle. Hoş geldiniz hocam.
Merhabalar Hakan Bey.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ediyorum. Yine e, çok şahane, keyifli bir yayın olacak ve çok enteresan konulardan bahsedeceğiz. E, bu kez daha çok heyecanlıyım. Neden bilmiyorum.
Hadi bakalım. Gizli zodyak ne demek?
Gizli zodyak. E, şimdi e, sayılar ilahi geometrinin aslında sembolik ifadelerinden bir tanesidir. E, zodyak dediğimizde aklımıza on iki burç kavramı gelir. Aslında zodyak, yaratılışın, logosun, ilahi olanın, Tanrı'nın yapmış olduğu on iki yolu ve yolculuğu anlatır. Hatta buna hac durakları, hac istasyonları adı verilir. Ee, İnsan Tanrı'nın sureti olduğuna göre insanın da aslında on iki tane yolu ve yolculuğu vardır. on iki rakamı aslında bütün e, ezoterik disiplinlerde kutsal olarak kabul edilir. Ee, şimdi burada Yakup'a girmemiz gerekiyor. İbranice'de Yakup aslında daire ve ardından gelen anlamına gelir ve bir anlamı da çemberdir. İbrani sembolizminde her biri bir önündekinin topuğunu tutan ve böylece bir daireyi tamamlayan bir grup adamla, bir grup varlıkla sembolize edilir. Ee, bu zodyak çarkını temsil eder. Yakup daireyi yani tamamlanma işlemini anlatır. Yani tamlık, tamamlanma on iki ile ilintilidir. on üç ise tohumu anlatır. İsrail ise ürünü temsil eder. Ee, ezoterik disiplinlerde birçok kavramın aslında alegorik anlatımlarla süslü olduğunu görüyoruz. Bunlardan bir tanesi de Celile. Celile bir denizdir, o da bir dairedir ve su veya sıvı dairesi. Ee, aynı zamanda kanın beden, beden sıvısının dolaşımı anlamına gelir. Bu nedenle on ikinin kökeninde tamamlanmışlık, tamamlanma anlamı da vardır. Okült bilimde on iki sayısı oldukça önemlidir. on iki sayısı tamamlanmış kiliseyi temsil ederken on üç sayısı ise tamamlanmış milletleri temsil eder. on üç sayısının aslında ezoterik anlamını on iki sayısında bulacağız. Tüm kültürlere baktığımızda on iki rakamının İsa'nın on iki havarisi, Mitras'ın on iki havarisini görürüz. Bunun dışında Romulus'un on iki tane çobanı vardır. Herkül'ün tamamlanması gereken on iki tane işi vardır. Ayrıca Olimpos'ta on iki tanrı ve on iki tane ay vardır. Ee, işte on iki imam arketiplerinin tamamı tamamlanma ile ilintilidir. on üç ise on üç Logos'un aslında gizli zodya adını verdiğimiz Ophiuchus ile ilintilidir.
Şimdi e, Mesih hizmetinin on iki mürüdü var idi değil mi? on iki tane mürütten oluşuyor idi.
Evet.
on üçüncüsü kim? Aslında Mesih İsa'yı temsil ediyor bu noktada. on üç rakamının gizemi A B D'nin kurucu babaları. Bakın burada gizli aslında. E, dolara baktığımızda, banknota baktığımızda on üç sayısının sayısız kez tekrar edildiğini görürüz. Kartalın on üç tane tüyü, on üç tane dalı.
Kartalın kuyruğunda on üç tane tüy.
Evet. Evet. on üç, on üç tane.
Kartalın pençesinde on üç tane ok.
Yine e, çokluk içindeki birlik kelimesinde de orada on üç tane e, harf vardır. Bütün bunlar tesadüfen yapılmış değildir. Bakın tekrar ediyorum. Kilise, e, daha doğrusu on iki tamamlanmış kilisenin sayısıdır. on üç ise tamamlanmış milletlerin sayısıdır. Amerika Birleşik Devletleri'nin on üç tane kolonisi de bunun ile ilintilidir. A B D'nin kurucu babaları aslında bu hakikati ve gizli on üçü çok iyi biliyorlar idi. İsa gizli on üç mü? Aslında evet. Bir şeyi üretirken tüm işlemler on iki, yani fabrika on iki, e, tamamlanma on iki ama ortaya çıkan ürün neydi? on üç idi. Yine eskiler güneşin ve ayın hareketlerine göre e, zamanlamayı düzenlemişlerdir. Şimdi aslında artık e, günle beraber değerlendirdiğimizde on üç tane ay vardır. İbrani takvimine baktığımızda da bakın çok ilginç, on iki ay değildir.
Evet.
on üç ay vardı. İlaveten
Hatta aslında on iki değil on üç kavimleri vardı değil mi?
evet on üç kavimleri vardı.
Onu da istersen birazdan anlat.
Anlatacağım ve oldukça önemlidir. Zaten sır burada gizli.
on üçüncü kavim kim?
on üçüncü kavim kim? Evet. Şimdi ay günde ortalama bakın on üç derece hareket eder. on üç derece. Ekinokslar ve gün dönümleri arasındaki süre ise bakın on üç haftadır. İngiliz alfabesinin bakın on üçüncü harfi M, M sesine işaret eder ve İbranice'de anne anlamına gelir bu kelime. İlk kelimeye baktığımızda alfa, alef, eril, ilk yani yaratan anlamına gelir. M ise, M sesi ise e, İbranice'ye baktığımızda mem, su ile anlatılır ve anne ile temsil edilir. Alfabenin on dördüncü harfi ise neyi temsil eder? Nunu, yani balığı temsil eder. Yani özetle bunun anlamı e, nun çocuk kurtarıcı anlamına gelir. Bu nedenle insan önce annedir ya da Meryem'dir, sonra babadır, sonra çocuk olarak dünyaya gelir. Bakın harflerin etimolojik ve teolojik bağlamda karşılıklarına baktığımızda da bunu görürüz. M, M, anne, Nun, bir sonra gelen Çocuk, kutsal çocuk ve balık anlamına gelir. Nun hem İbranice'de hem de Arapça'da. Şimdi geleneksel bağlamda on iki değil on üç tane aslında burç evi vardır. on üç ay döngüsü. Bu İbrani takviminde de bu Şemit takvimine baktığımızda da on üç rakamını görürüz. Şimdi İsa'nın, tohumun, balığın çarmıha gerilmesinden önce on iki tane havari vardı değil mi? on üçüncüsü kim? İsa. Mesih bilinci dediğimiz kavram. Son akşam yemeğinde on üç tane misafir vardı. Ama İsa'ya biri ihanet etti değil mi? Bakın aynı şeyi, aynı şeyi, evet aynı şeyi farklı farklı kültürlerde görüyoruz.
Akrep.
Ee, Vahiy kitabının on üçüncü bölümünde Deccal'den bahsedilir, canavardan bahsedilir. İhanet kelimesi İncil'de on üç kez geçer. Mezmurlar on üçte şöyle der. Aptal yüreğinde Tanrı'nın, yaratıcının olmadığını söylemiştir der. Özetle on üç sayısı aslında maddenin, egonun ölümünü, ruhun doğuşunu temsil eder ve bu nedenle özellikle on üçüncü yılancı Ophiuchus adını verdiğimiz takım yıldız tam da bu nedenle gizlenmiştir. Ee, ifade ettiğim bir realite var. Hakikat kirli ellerde özellikle çamura bulanıyor. on üç rakamı bu anlamda oldukça kutsaldır. Bakın Sümerlerin on üç tane takım yıldızı vardır ve yirmi altı yıldızdan oluşan bir sistemi kullanmaktalar. İki tane on üçü topladığımızda yirmi altı sayısını elde ederiz ve yirmi altı sayısı ise Yehova'nın kutsal sayısıdır. Yıldız sözcüğü bakın Kur'an-ı Kerim'de on üç kez geçer. Yeni Ahit'te ejderha kelimesi bakın on üç kez geçer. Tanrı'nın oğlu kelimesi. on üç yeniden doğuşun simgesidir. Tarot kartları özellikle e, hakikati anlatan sembolik resimlerden oluşur. Major arkana. on üçüncü kart e, neyi temsil eder? Ölüm kartını temsil eder. Aslında ölüm kartı e, fiziki bir ölümden ziyade gerçekliğe uyanışın sembolüdür. Ve kötü bir alamet değildir. Çoğu zaman e, büyük bir gelişmenin habercisi olarak görülmüştür. Kaplumbağa, kaplumbağa ve ay on üç rakamına e, girmek istiyorum burada. Bir kaplumbağayı şimdi şöyle ifade edeyim. Yengeç dediğimiz kavram, yengeç dediğimiz burç geçmişte aslında amfibik canlılarla anlatılırdı. Yengecin en eski sembollerinden bir tanesi kaplumbağadır. Örneğin Osman Hamdi Bey'in de Kaplumbağa Terbiyecisi isimli o şahane muazzam eserini boşuna yaptığını düşünmüyorum ben. Çin'de de mesela kaplumbağa oldukça kutsaldır.
Ezoterik bir gizemi mi var o tablonun? Nedir?
Kesinlikle bir kaplumbağayı incelediğinizde kaplumbağanın bu kabuğunun etrafında yirmi sekiz tane pul görürsünüz.
Açalım mı o zaman?
Bu ayın günlük e, bir aylık süresini anlatır. Ay yirmi sekiz günde bir burç değiştirir. Yine iç katmanına baktığımızda kaplumbağanın ise on üç uydunun da dahil olduğu on üç tane büyük ölçeği görürsünüz. Yani kaplumbağanın kabuğundaki dış halkada yirmi sekiz çember vardır, içte ise on üç çember vardır. Bu nedenle ay bir yılda dünya etrafında on üç tur atar. Aslında bir yılda on üç ay vardır. Şimdi yılancı, yılan, yılancı. Yılancı takım yıldızı kuzeyden özellikle güneye doğru uzansa da akreple yay arasındadır ve nispeten geçirdiği süre kısadır. İbranilerin aslında Tevet ayı adını verdiği Ocak dönemine denk gelir. Yılancının olduğu tarih ve dönem. İlaveten Herkül'le baş başa giden yılancı takım yıldızının sağ ayağı bakın bir akrebin üzerindedir. Sol ayağı ise sanki yaralı veya ezilmiş gibi yukarı doğru aksayarak yürüyen birini temsil eder. Bu temsil ettiği kişi ise yılancı, aynı zamanda e, ölümsüzlük ve ölümsüzlüğü insanlığa veren Ophiuchus'tur ve aynı zamanda Cyclops'tur. Ve gizli Mesih olarak ifade edebiliriz bunu. İnsan bedeni Tanrı'nın ve evrenin bir yansımasıdır demiştik. Şöyle ifade edeyim. Ee, sembolik bir ifade ile e, havarileri on iki havari beynimizdeki on iki tane kraniyal siniri anlatır. Kraniyal sinirler beynin arka tarafında yer alan gövdeye, boyna, yüze vesaire hükmeden konuşma, tat alma, dokunma e, gibi sinyalleri beyne gönderen on iki tane siniri temsil eder. Ancak bir tane daha vardı. Kimse bundan bahsetmez. on üçüncü. Sıfır sinir adı da verilir. Sıfır kraniyal terminal sinir adı da verilir. Terminal ne demektir? Son durak değil mi? Şimdi e, yılanı taşıyan veya fetheden Ophiuchus'un metafizik kavramı on üçüncü kraniyal sinirle temsil edilen basitçe üreme ve seks gücü adını verdiğimiz Kundalini enerjisinin aktivasyonunu anlatır. Tam da bu nedenle gizlenmiştir. Yani uyanışın gerçekleşmesinin önüne geçen hakim güç her neyse on üçüncü zodyak yıldızını, yılancıyı, Ophiuchus'u bu nedenle gizlemiştir. Terminal bakın bitmek, bitiş anlamına gelir ve son anlamına gelir. Yılan, yılancı anlamlarına bakalım. Türk mitlerine baktığımızda Şahmaran efsanesinde bunu görürüz. Ahi evrene baktığımızda yılan bilgesidir. Bütün bu kavramlar tesadüfen oluşturulmamıştır Hakan Bey. Yılan İbranice nahaş yani parlayan anlamına da gelir. Yılan aynı zamanda Eva, Hevya, Havva anlamına da gelir. Bilgelik yılanı. Mesela Urfa'nın en eski isimlerinden biri nedir biliyor musunuz? Hevya'nın oğlu Orhay.
Ruha.
Yani yılanın oğlu anlamına gelir. Eva, Evya, Havva. Bunların tamamı yılan kelimesiyle, parlayan yılan kelimesiyle ilintilidir. Dolayısıyla gizli on üç kraniyal sinir adını verdiğimiz e, Ophiuchus'u niçin duymuyoruz? Bu nedenle duymuyoruz. Çünkü e, kitlelerin gizli gözlerinden gizlenen şudur: İnsanın kendi üstadlığını ele geçirmesi, ay güçlerinden kurtulması anlamına gelir. Ophiuchus'un bir başka nedeni, gizli olmasının nedeni ise sizi, bizi köle eden hiyerarşi her neyse, seni kontrol etmek, seni bir şekilde yönetmek için neyi kullanır? Cinsel arzuları kullanır. Ekranlara baktığınızda her yerde cinsel objeleri ve bunu anımsatan kavramları görürsünüz, değil mi? Dolayısıyla insanlarda cinsel davranışı düzenleyen kafa sinirini de saklayacaklardır, değil mi? Kraniyal siniri. Bu nedenle Ophiuchus gizlenmiştir ve bu nedenle yılancı on üçüncüdür ve e, gizli kraniyal sinirdir. Uyanışı gerçekleştirecek olan sakrum. Sakrum kutsal anlamına gelir. Sakral bölgemiz e, Akrep ve Yay arasındadır. E, takım yıldız bağlamında baktığımızda orası yılanın aslında uyuduğu yerdir. Manipüle eden, kitleleri manipüle eden karanlığın da aslında uyanmasını istemediği yerdir. Bu nedenle on üç gizli zodyaktır ve yılan ile ifade edilir. Bakın neden? Yılan, nahaş, parlayan demiştik değil mi? Ve ne deniyor? Musa'nın çölde yılanı yukarı kaldırdığı gibi insanoğlunun da yukarı kalkması gerekir. Reenkarnasyon zincirinden, Lut'tan kurtuluşu için ayağa kalkması gerekir. Kıyametin esas anlamı yılanda gizlidir. Yine kuyruk sokumu tüm kutsallarda kutsaldır, sakrum bölgesi. Kuyruk sokumunun olduğu yer neyi taşır? Diriliş kemiğini taşır. Yılan kuyruk sokumundan başını yukarı doğru kaldırdığında neyi yeneriz biliyor musunuz? Ölümü yeneriz. Ölümsüz oluruz. Ölümsüzlük budur ve ölümsüzlük on üçte gizlidir. Ölümsüzlük, tanrısallık, Tanrı bilincine ulaşmak demek yılancıda gizlidir ve on üçüncü takım yıldız yılancı ile ilintilidir. Hakan Bey şöyle ifade edeyim. İsrailoğulların on iki tane kabilesinin olduğu ifade edilir. Ama on iki tane kabile yoktur. on üç tane kabile vardır ve on üç takım yıldız vardır. on üçüncü Evet, kesinlikle çok tartışılan konulardan bir tanesidir bu on üçüncü kabile.
Aslında on üç, on üçüncü kabile var, öyle mi? Adı nedir bu on üçüncü kabilenin?
Ee, söylüyorum Den kabilesi, Den, Dan kabilesi adını verdiğimiz kabile ve bu kabile e, Tıpkı gizlenen yılancı gibi e, gizlenmiş ve saklanmıştır bugüne kadar. Ancak Kova çağı e, herkesin artık bir şekilde e, uyanması gereken bir süreçteyiz, bilinçte ve şuurda. Den kabilesi adını verdiğimiz kabile, e, özellikle mitolojik bağlamda da baktığımızda e, Skotya'yı, İskoçya'yı oluşturan e, kabile olarak bilinir ve bu kabilenin Hazarya İmparatorluğu ve Hazarlarla bağlantısı vardır. İskitlerle bağlantısı vardır. Örneğin Keltlerin en önemli tanrıçalarından bir tanesinin adı nedir? Danu, Denu'dur. Den kabilesi e, oku tutan e, bir atla ifade edilen yayın arkasında durur, yay burcunun arkasında durur ve atın ayağını ayağından ısırır özellikle. Ve şu ifade edilir. Dan, den, Başan'dan çıkan bir aslan yavrusudur denir Den kabilesi. Bakın dünyada Den ile ismi başlayan her ne varsa bu kabileyle de bağlantısı vardır. Örneğin Donald, Don Irmağı.
Donald Trump. Şaka yapmışsın.
<laughs> Yok ama hakikat evet.
Dan Brown.
Dan Brown, aynen öyle, şahanesiniz. Daniel. Ne anlama gelir biliyor musunuz? Daniel. Daniel bakın normal özel bir isim değildir. Daniel peygamber de aynı etimolojik öyküyü paylaşır. Dan, den ne demektir? Yargıç anlamına gelir. Daniel ise, Daniel, Tanrı benim yargıcımdır anlamına gelir. Dolayısıyla aslında tüm milletleri, İsrailoğulların on iki tane kabilesini yargılayacak olan da kimdir? Den'dir. Den kabilesi. Başka bir örnek daha, Denver Havalimanı diyelim. Bakın Den'le başlıyor.
O çok gizemli bir havalimanı.
<laughs> Evet, evet.
Altında neler var, üstünde neler var kimse bilmez.
Evet, kesinlikle. Kesinlikle. Dolayısıyla aslında den yargıç anlamına gelir demiştik. Bu nedenle yargı ve anlayış günü, yargılama zamanı devrimi gerçekleştirecek olan Kova çağı ile ilintilidir ve Uranüs ile ilintilidir. Aynı zamanda Hazarlar, İskitler, Sakalar, Dan, Den, Daniel, Donald, Daniel Peygamber, bunların hepsi arka planda e, yılancı on üçüncü gizli zodyağa işaret eder.
Gizli sırlar neymiş ya bu?
Evet, <laughs> evet,
<laughs> Şimdi şöyle söyleyeyim. Hani on üç hep uğursuz diye bilinir. Birçok kavimde, kavimde dediğim birçok toplumda uğursuzdur. Bazı e, apartmanlarda on üçüncü kat yoktur. on ikiden on dörde çıkarsın.
evet,
E, on üç kullanmazlar.
evet,
Lanetle ilişkilendirilmiştir.
evet.
Neden öyle?
E, şimdi e, kitleleri karanlığa sürüklemek için e, şöyle söyleyeyim, ışık uykulu gözlere yavaş yavaş verilir değil mi? Şimdi şöyle düşünün, e, çok derin uykuda olan bir insana e, siz bir wattlık bir ampulü tuttuğunuzda ne olur? Saldırır değil mi kişi size? Dolayısıyla karanlık diyeceğimiz güç ya da güçlerin adına ne derseniz deyin, e, ta, insandaki tanrısal kıvılcımın uyanmasını istememesi, aslında tanrısal bir varlık olduğunu fark,
Aslında sayıların en kutsallarından biri, değil mi?
evet, fark etmemesi, fark etmemesi için on üçü gizlemişlerdir.
En özellerinden biri.
Aslında evrende dualite prensibi vardır. Her rakamın iyi kötü doğası vardır. on bir. Dengeyi sağladığınızda on bir çıkış yoludur. Tanrısallığa ulaşmadır. Çünkü iki kutbu birden siz dengelersiniz. Ama dengeyi sağlamadığınızda on bir nedir? Şeytandır. İfrat ve tefrittir. Örneğin dört rakamı, dört mimar, dört inşaatçı, evrendeki dört elementi, yani evrenin kozmik güçlerine hakim olmayı anlatır. Ateşe, suya, toprağa ve havaya hakim olmayı anlatır. Ama dördün tuzağına düşmek, dört rakamının tuzağına düşmek ise maddeye hapsolmaktır. Tamamen insanın hayvani doğasına teslim olmasıdır. on üç Deccal mi, şeytan mı yoksa Mesih mi? İnsanlığın aslında bunun ayrımını yapması gerekiyor. Ee, hakikat dediğim gibi e, özellikle saklanmak durumunda ve uzun kadim dönemlerden beri bu yapılmış, tıpkı gizli on üçüncü zodyakta olduğu gibi, on üçüncü kraniyal sinirde olduğu gibi e, uyanışın bir şekilde e, olmasının önüne geçilmiş tarihsel süreçte. Özetle on iki tamamlanmaydı. on ikiyi tamamladık. Şu an on üçe geçiş yapıyoruz. on üç ise yeniden doğmak anlamına gelir. Tohumun yeniden çıkması anlamına gelir. Kıyamet anlamına gelir. Ayağa kalkmak ve dirilmek anlamına gelir. Yılanın uyanması anlamına gelir. İnsanın tanrısallaşması anlamına gelir. Tanrısal bir varlık olduğunu fark etmesi anlamına gelir.
Hatırladım.
Evet.
Yüreğinize sağlık. Eklemek istediğiniz başka bir şey var mı?
Çok teşekkür ediyorum.
Konu çok güzeldi. Bitsin istemedik.
<laughs> Çok keyifliydi.
Dinlerken öyle kaldık.
Evet evet. Ben de çok heyecanlandım.
Yüreğinize sağlık.
Çok teşekkür ediyorum ben de.
Çok teşekkür ederiz. Var olun. Dostlarımız, sizler de bize zaman ayırdınız, kıymet verdiniz, bizi izlediniz. Hepiniz var olun, sağ olun. Ancak videoyu beğendiyseniz o e, tıkı vermeyi unutmayın ve abone değilseniz lütfen abone olun. Hoşça kalın.